Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi İMU özelliğini
Şimdi İMU özelliğini nasıl kullanmanızla alakalı ayarları göstereceğim. Önce İMU sensörünüzü ayarlamanız gerekiyor. Eğer ayarlamazsanız eğimli okumalarda hatalar yaşayabilirsiniz. Bunun için cihaz kısmına geliyorsunuz. Cihazınız fix durumda olacak. Hassas bir konumda olması gerekiyor. Öbür türlü ayarlayamazsınız bunu. Burada sensör kalibrasyonuna giriyorsunuz. Burada anten yüksekliğinize mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. 1.80 ise 1.80'de olması gerekiyor. Bunu ölçüm yaparken de dikkat etmeniz gerekiyor. Benim 1.80'de tamam diyorum.
Sonra sağ taraftan
Buradan sağ taraftan jalon kalibrasyonuna giriyorum.
burada A doğrultusu
Burada A doğrultusu diyor, B doğrultusu, C doğrultusu ve D doğrultusu var.
alt tarafta fix hazır yazması gerekiyor.
Alt tarafta fix hazır yazması gerekiyor.
Eğer fix hazır yazmazsa hassas konumda olmadığını gösteriyor.
Eğer fix hazır yazmazsa hassas konumda olmadığınızı gösteriyor.
Bunun için merkez bir nokta belirliyorsunuz.
Bunun için merkez bir nokta belirliyorsunuz kendinize. Bu jalonunuz kesinlikle bu noktadan kaçmayacak ayarlarken.
Noktadan kaçmayacak ayarlarken. Başlata basıyorum.
Başlata basıyorum.
A doğrusu dolana kadar A yönünde sallıyorum.
Bu A doğrusu dolana kadar A yönünde sallıyorum.
Yani
Yani cihazınızın yönü önemli değil. Yani güneymiş, kuzeymiş, güneymiş, doğuymuş, batıymış hiç önemli değil.
Ama gelse böyle yani. Sadece bir artı şekilde.
Sadece bir artı şekil yapıyorsunuz kendinizde.
Şimdi A yönünü bitirdim.
Şimdi A yönünü bitirdim. 90 derece dönüyorum.
B doğrultusuna başladım.
B doğrultusuna başla diyor. B doğrultusuna başlıyorum.
B doğrultusu da aynı.
B doğrultusunda da aynı işlemi yapıyorum.
Birazdan 90 derece dön.
Birazdan 90 derece dön diyecek gene bana. Bu sefer C doğrultusuna geçeceğim. Aynı şekilde 90 derece dön dedi bana. C'de başlıyorum. Aynı şekilde jalonun ucunu kesinlikle kaçırmıyorum yerden. C dolana kadar aynı yönde sallıyorum. Son yerimize geçiyoruz. D doğrultusunda başlıyorum. D doğrultusu bitince zaten altta tamamlandı yazısını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kalibrasyonlu. Bunu kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra eğimli okuma yapacaksanız ölçüme gelip grafik alıma geliyorsunuz. Böyle yeşil bir hazır İMU özelliği var. Eğer düz okuyacaksanız böyle okuyorsunuz. Normal okuyacaksanız İMU'yu kapatıp düz okuyorsunuz. İMU ile eğimli okuyacaksanız böyle okuyorsunuz. Birkaç tane deneme yapalım. Okuyorum. Eğimli bir şekilde yatırıp okuyorum. Farklı yönlere. Şimdi bir tane düzgün okuyayım. Düz eşte. Aynı noktadan ne kadar şaşmış bakalım.
Nokta listeme giriyorum. Son okuduğum noktalar gördüğünüz gibi 1 santim içinde hepsini okumuş. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.